Günaydın arkadaşlar. Bitcoin. U S D T dominansla başlayalım arkadaşlar. U S D T dominans gevşemeye devam ediyor. Ve uzun vadeli yükseliş kanal desteğine yukarıdan yaklaşıyor. Bu uzun vadeli yükseliş kanal desteğinin başladığı yer arkadaşlar biliyorsunuz Bitcoin'in altmış dokuz binden yaptığı zirve, tepeden döndüğü yer idi. Ve arkadaşlar buradaki sadece düzeltme, hala tepeler dipler daha yukarıda, şu yükseliş kanal desteğinin altına sarkması durumunda Bitcoin'de otuz binin üzerine çıkıp yükseliş trendini başlatmasını bekliyoruz. Eğer buraya geldiği zaman şu şekilde bir hareketle tekrar yukarıya doğru dönerse U S D T dominans Bitcoin'de yirmi sekiz otuz bin direncinden, yani uzun vadeli düşüş kanal direncinden aşağı dönmesini bekleriz. Şöyle bakınca bakın U S D T dominans düşüyor ve aynı dönemde Bitcoin yükselmeye devam ediyor. Dolayısıyla U S D T dominansın desteğine geldiği anda Bitcoin'in de bakın arkadaşlar şu bölgedeki düşüş kanal direncine gelmesini beklerim. Ve Standard and Poor's beş yüze bakalım. Amerikan borsaları biliyorsunuz şu bölgede arkadaşlar yükseliş trendini sonlandırmış ve düşüş trendine girmişti. Ve Bitcoin'de de bu zamandan itibaren bir harekette paralellik söz konusu idi. Amerikan borsalarındaki şuradaki düzeltme kapsamında yaşanan yükseliş Bitcoin'in yükselişiyle de paralellik arz ediyor idi. Ve gördüğünüz gibi grafiğin üzerine Bitcoin'i de ekledim. Amerikan borsalarındaki şuradaki düzeltme kapsamındaki bu sert yükselişe Bitcoin daha yumuşak bir yükselişle, daha az dik olan bir yükselişle karşılık verdi. Şimdi burada Amerikan borsalarında bu düzeltme yükselişinin sona ermesini ve yeniden yeni en düşük yapmasını bekliyoruz. Acaba diyorum Bitcoin bu düşük hareket düşüş esnasında Amerikan borsalarına eşlik edecek, onlarla paralel düşecek mi? Yoksa korelasyonu bozup Amerikan borsalarının arkasından el sallayıp kendi hareketine devam edecek mi? Bunu bilmek maalesef mümkün değil arkadaşlar. Bekleyeceğiz ve göreceğiz. Ve arkadaşlar Bitcoin seanslık grafikteyiz. Gördüğünüz gibi kendi oluşturmuş olduğu yükseliş kanalının içinde hareketine devam ediyor. Dipler daha yukarıda oluşuyor sürekli olarak.
Tepeler de daha yukarıda oluşmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi en son tepe yirmi dört dokuz yüz on sekizde, en son dip yirmi iki altı yüz altmış dörtte. Dolayısıyla bizim bundan önceki stopumuz yirmi iki dört yüz seviyesindeydi. Bu dibimizi de, yani stopumuzu da son dibe göre yirmi iki altı yüz elliye doğru yükseltebiliriz. Şu bölgede arkadaşlar fiyat daha yukarıda tepeler yaparken göstergenin tepeleri daha aşağıda. Bu negatif uyumsuzluktur arkadaşlar. Şu son dört mumda bunun fiyatlandığını düşünebiliriz ama bu fiyatlama biraz daha derinleşebilir de. R S I'lar olumsuz konum ve nispeten düşük değerlerde. M A C D'ye bakınca her iki M A C D'de arkadaşlar referans hattının üzerinde, M A C D A S'ta zayıf bir sat sinyali gelmiş durum. Ve stokastik slow yönünü aşağı doğru çevirmiş, triggerinin altında gevşiyor. ellinin altına inmesi biraz satış baskısı oluşturur. Orta vadeci yatırımcılar Bitcoin'i yirmi iki altı yüz elli stopla tutmaya devam ediyor arkadaşlar. Uzun vadeci yatırımcılar bekleyecek. otuz binin üzerine çıkmamız lazım ve düşüş trendini sonlandırmamız lazım. Kısa vadeci yatırımcılar zaten çok daha hareketli ve şu hareketlerde bile burada al, burada sat, yeniden şurada al, sat, yeniden bu düşüşte burada al, burada sat. Hatta sattıktan sonra da short pozisyon açarak veya Bitcoin down alarak seansı izleyebilen kısa vadeci yatırımcılar hareketlerini çeşitlendirerek işlem yapmaya, karlarını artırmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, Ethereum'a bakalım. Ethereum'da bin yedi yüz yirmi sekiz direncini kırmıştı. Yükseliş kanal desteğinin üzerinde ve bin dokuz yüz kırklarda yeni bir tepe yaparak yükseliş trendini sürdürüyor. Burada da stop loss'umuz bin yedi yüz elli seviyesinde. Göstergelere bakınca R S I'larda bakın arkadaşlar, e, negatif uyumsuzluk yok. Dolayısıyla merge güncellemesi nedeniyle Ethereum'un hareketinin daha güçlenmiş olduğu gözüküyor. En son başarılı test olumlu etkiledi ve bildiğiniz gibi bu güncellemenin Eylül'ün ortalarında gerçekleşmesi bekleniyor. M A C D'ye bakınca M A C D aslında zayıf bir sat sinyali var ama hala, e, referans hattının üzerinde. M A C D onaylı alt tut sinyalini sürdürüyor.
Ve stokastik slow'da aşırı alım bölgesinde. Görünen o ki arkadaşlar, Ethereum Bitcoin'den daha güçlü duruyor. Göstergeleri daha güçlü durumda ama Bitcoin babadır. Her zaman için kriptolarda ana yön belirleyici Bitcoin'dir arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.